Yeni bir videodan herkese selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bilin bakalım ne yapıyoruz? Tabii ki kefallerin peşindeyiz. Bir türlü son birkaç videodur nasip olmayan kefalleri avlamak istiyoruz artık. Hatta sırf bu yüzden merayı değiştirdik. Nasip bakalım bugün alabilecek miyiz kefali? Umarım güzel sonuçlarla güzel bir video sizleri bekliyor olacak. Hadi bakalım rastgele. Sokar mı kefal mi bilemedim. Evet, aldık aldık aldık. Aldık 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 arkadaşlar. Bakalım ne aldık görelim. Ne aldık görelim. Of, çok güzel boy bir sokar aldık. Yine kefal beklerken arkadaşlar maalesef ki başımızın belası bir sokar aldık ama gerçekten de güzel boy bir sokar aldık. Evet arkadaşlar, kefal peşindeyiz ama yine sokarla karşılaştık. Vallahi yıldık. Vallahi yıldık artık şu sokarlardan. Ama tek tesellimiz büyük boy sokar olması. Alıkoyduk onu. Ama inanıyorum bugün kefal alacağız. Kefal alacağız arkadaşlar. Çok kararlıyım. Almadan eve dönmek yok. Umarım başarırız bunu. Evet, Kıbrıs oltamızı sardık. Gördüğünüz gibi iğneler dışa doğru dönük. Ya Allah ya nasip. İkinci atışımızı yapacağız. Ya Allah ya nasip. Hop, aldık bir tane arkadaşlar. Bakalım ne geldi. Bir bakalım ne aldık. Evet. Aleykümselam. Maşallah almışsınız. Halili mi? Oh. Sağ ol. Kısa bir video alsam olur mu reisim? Eyvallah. Tam da açık yakalamışken videoyu. Evet arkadaşlar, bakın biz sokar kefal peşindeyken asıl balıklar arkadaşlar da inanılmaz haliller bunlar.
Ceylan bu.
Bu ceylan, diğerleri halili.
Aynen.
Evet. Herhalde 3 kilosu var her birinin.
O civarda işte ya, 2, 3.
Güzel, elinize sağlık. Tebrik ediyorum.
Hadi sana da rast gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Bisiklet yolu muydu?
Evet, evet.
Bakarız.
Tamam, teşekkürler. Evet sevgili dostlar, kefal peşindeyiz ama daha büyük balıklar da var gördüğünüz gibi. Tabii bizim heyecanımız farklı, arkadaşların heyecanı farklı. Onların yaptığı iş daha zor, daha bir emek isteyen bir iş. Bizimki böyle kıyıdan ufak ufak hobi amaçlı atışlar. Tabii iki türlü avcılığın da keyfi farklı oluyor. Gördüğünüz o güzelim balıkları, en güzelleri sizin olsun. Bu arada biz de merayı değiştiriyoruz. Farklı balıkların peşinde olacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, meramızı biz değiştireceğiz ama yine arkadaşlarla karşılaştık. Burada Zıpkıncı arkadaşların da YouTube kanalı varmış. Zıpkıncı Uğur değil mi? Oradaki içerikleri de ben ayaküstü bir göz attım az önce. Çok güzel orkinoslar vurmuş abimiz. Şiddetle öneriyorum o kanalı da sizlere. Son kez bu balıkları bir göstereyim. Evet, çok güzel. İki tane Halili, bir tane de Ceylan dedi abimiz değil mi?
Aynen, Ceylan palamut.
Evet.
Ceylan palamut.
En güzelleri sizlerin olsun arkadaşlar.
Teşekkürler.
Evet. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, avımıza devam ediyoruz. Pek bir şey alamadık bugün. Yine kefal peşindeyiz ama şu şansımızı bir türlü döndüremedik. Fakat sizlere ne göstereceğim? Geçen gün yine haberlerde gördüm arkadaşlar. Bakın deniz anaları Akdeniz'i istila etti diye. Görüyor musunuz? Ben ilk defa bu kadar yakından deniz anası görüyorum. Bakın bir tane de tam olarak şurada denizin içerisinde kıyıya vurmaya çalışıyor. Bunları gördüğünüzde dokunmamaya çalışın. Çok feci can acıttığını, yaktığını biliyorum arkadaşlar. Uzak durmanız gereken deniz canlıları arasında. Şöyle bir zoom yapayım yine. Şuradaki arkadaşa da bir zoom yapalım. Evet. Bu olaylara iklim değişikliğinin sebebiyet verdiği söyleniyor. Allah sonumuzu hayretsin. Evet, avımıza devam. Bakalım bugün nasibimizi, beklediğimiz balığı alabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Evet, aldık. Aldık nihayet. Evet arkadaşlar, nihayet aldık. Güzel bir kefal balığı. Ama maalesef çok küçük boy. Yine de aradığımız balığı bulduk diyebiliriz. Evet. Bu bir işaret diye kabul edelim biz bunu. Umarım sapasağlam çıkartabiliriz. Çünkü iğne birkaç yerine saplanmış durumda. Evet, nihayet aranan balık geldi arkadaşlar. Nihayet. Evet. Evet arkadaşlar, ava devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugünkü avımız bu şekildeydi. Başlangıçta iki tane sokar balığı aldık. Kefallere niyetlenmiştik biliyorsunuz. Ardından çok güzel görüntülerle karşılaştık. Balıkları biz yakalamadık ama iki arkadaşımız vardı. Zıpkın avı yapan, inanılmaz güzel boy halili balığı avlamışlardı. En azından onları gördük.
Devamında mera değiştirdik. Nihayet kefali bulduk ama kefal balığı da epey küçüktü. Onu da salmak zorunda kaldık. Ama yine de güzel bir etkinlik oldu bizim için. Güzel bir av oldu. Her ne kadar istediğimiz boy kefalleri bulamasak da. Yine de arkadaşlar kefali bulduğumuz videolar da var tabii ki. Her zaman eli boş dönmüyoruz bu şekilde. Onlara da bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel boy kefaller yakaladık daha önceki avlarımızda. Eğer onlara bir göz atmak isterseniz yukarıya kartlara bırakıyorum. Ya da aşağıda açıklamalarda da görebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.